Rıfat Serdaroğlu, terekesi pislik. Tereke, ölen ya da kaybolduğuna karar verilen kişilerin mal varlığı, hak ve borçlarının tümüne verilen addır. A K P denen laiklik karşıtı eylemlerin odağı olduğu, Anayasa Mahkemesi tarafından karara bağlanmış, sabıkalı partinin artık siyasi ömrünün sonuna yaklaştığı belli oldu. Siyaseti ve olayların arkasını görmeyi bilenler bunu net olarak görüyor. Görmeyen sadece A K P. Zaten öldüğünüzde ölü olduğunuzu bilemezsiniz. Bu gerçek sadece geride kalanlar için zordur. Aynı şey salaklar için de böyledir. Herkes onun salak olduğunu bilir, bir tek kendisi bilmez. A K P denen organize suç örgütünün çocuklarımıza, torunlarımıza bıraktığı terekeye kısaca bakalım. Kesin hesap nasılsa yargıda görülecek. Zulüm dönemi dedikleri Cumhuriyet döneminde yapılan tüm eserlerimizi, fabrikalarımızı sattılar. yirmi iki yılda Türk milletinden üç buçuk trilyon dolar vergi topladılar. Cezalar ve turizm gelirleriyle rakam dört trilyon dolar oldu. yetmiş dokuz yılda yapılan borcumuzu yüz yirmi dokuz milyar dolardan yirmi iki yılda beş yüz milyar dolara çıkardılar. Halk diliyle yediler, içtiler, çaldılar, hesabı Türk milletine bıraktılar. on milyondan fazla sığınmacıyı ülkemize sokarak hem demografik yapımızı bozdular, hem iki yüz elli milyar dolar paramızı bunlara harcadılar, hem de gençlerimizin önümüzdeki on yıllar boyunca uğraşacakları sosyal, ekonomik, güvenlik ve sağlık sorunlarını üzerimize bıraktılar. Sınav sorularını organize biçimde çalarak eğitime, idareye, askeriyeye, yargıya, akademi dünyasına cahil, çakma, sahte elemanlar yerleştirdiler. Çözüm süreci dedikleri ihanet süreciyle sıfır noktasına getirilmiş P K K narko terör örgütünü yeniden hortlatıp uluslararası platformlara taşıdılar. elli dört bin insanımızın hayatlarını ve Türk milletinin dört yüz milyar dolar parasını çaldılar. Tek adam faşizmini sürdürebilmek için özgürlükleri kısıtladılar. Cumhuriyetin temellerine planlı olarak saldırdılar. Milli eğitimi tarikat ve cemaatlerin emrine verdiler ve müfredatı buna göre değiştirdiler. Aziz Türk milleti, Türk devletinin ve Türk milletinin bu pislikten tamamen arınabilmesi için mutlaka devri sabık uygulayıp hukuk önünde hesap sorulmasının şart olduğunu biz doğru partililer olarak söylüyoruz. Bu iddia sadece bir söylemden ibaret değildir. Bu iddianın arkasında çok geniş bir çalışma mevcuttur. Yöneticilerin yaptıkları her yasa ve anayasa dışı eylemin hesabı belgeleriyle sorulacaktır. Biz yıllardır bu çalışmanın içindeyiz. Bağımsız Türk yargısı önünde yargılanıp kendilerine aklanma fırsatı verilecek olanları şimdilik kaydıyla sizlerle paylaşalım.
A K P'de yirmi iki yıl içinde genel başkanlık, başbakanlık, bakanlık, milletvekilliği, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış olanlar, yirmi dokuz Temmuz iki bin on bir tarihinden itibaren Genelkurmay Başkanlığı yapanlar, iki bin on yılından itibaren MİT Başkanlığı yapanlar, Mayıs iki bin on bir tarihinden itibaren Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı yapanlar, yirmi yedi yıldır M H P Genel Başkanı olan Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanları Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, Sami Ofer, Hariri, Türk Telekom, Reza Zarrab, Sezgin Baran Korkmaz, Sedat Peker'in ifşalarında adları geçen mafya liderleri, hazine garantili işleri maliyetinden beş on katı fazlaya yapıp devleti zarara uğratan müteahhitler, Cumhuriyetin temel değerlerine yapılan alçakça saldırıları susarak, Türk milletinden gizleyerek irticaya dolaylı destek veren, iki bin on bir yılından sonraki TÜSİAD TOBB başkanları, hukuk fakülteleri dekanları, sendika başkanları, devlet kurumlarından haksız olarak ilan reklam geliri altında para alan ve karşı devrime ayakçılık yapan medya organlarının patronları, aziz Türk milleti. Bir taraftan planlı kalkınma ve karma ekonomi uygulamaları, israfa mutlaka son vererek kaynaklarımızı doğru ve yerinde kullanmamızı sağlayacak, çağdaş D P T gibi kurumları ve denetim organlarını işleterek gerçek sosyal devleti inşa ederken mutlaka ama mutlaka hesap soracağız. Kim Türk milletinin bir tek kör kuruşunu yemişse, dünyanın neresinde olursa olsun kendisini gizlemek için hangi muhasebe yöntemlerini kullanırsa kullansın, Türk milletinin parasını bu hırsızlardan alıp Türk hazinesine iade edeceğiz. Tüm bunların olması için Türk milletinin hırsızlara, yalancılara, korkaklara değil, kendi öz evlatlarına oy vermesiyle olur. Gerisi boştur vesselam. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.